Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte size Minecraft tuzağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Minecraft'ta tuzak yapacağız yani. Bunun için gerekli olan malzemelerin bir adet basamak, bir adet basamak, bir adet kapı, bir adet bir tane blok, su lazım. Bir de bize bir tane, bunun adı ne böyle bilmiyorum artık, bunun adı neyse. Plate mini işte bu. Bunu böyle koyunca, bunun önüne kapı koyunca, buraya basınca kapı açılıyor işte, anladınız siz. Şimdi bunu böyle, bu plate kapı şeyini böyle koyuyoruz. Ve sonra yanına kapılarımızı koyacağız. Buraya bir, yani şu şekilde olacak. Şöyle bir tane buraya, şu şekil, bir tane buraya, şu şekil, bir tane de buraya, şu şekil, aynen şöyle olacak. Şu şekil koyduktan sonra gördüğünüz gibi tuzağımız hazır. Ve tabi hırsız onun içinden survival modda olacağı için buradan zıplayarak şey yapacaktır. Çıkamayacaktır. Olsa da bunu böyle açıp gidebilir. Ve sonra bunun ölmesi için, yani kaçıp gitmemesi için, sadece onu öldürmek için bir tane basamak alıyoruz. Yani basamak diyorum, bir tane bloğu alıyoruz, koyuyoruz. Zaten üst tarafta oluyor. Sonra basamağımızı bloğun üstüne koyuyoruz. Ve sonra su kovamız yok. Su kovamızı alıyoruz ve buradan bu bloğu kuruyoruz. Buradan suyumuzu veriyoruz. Böyle bir şey oluyor. Ve sonra köylü veya creeper herhangi bir şey alıyoruz. Ama niye aldım ki onları? Şöyle alıp buraya koyduğumuzda şerefsiz terbiyesiz kaçtı. Kaçıyorlar. O zaman bir creeper deneyebilir miyiz? Bir deneyelim creeper. Olmadı. O yüzden bir olsa bilse boş ver. En iyisi biz bir survival moda geçelim. Survival modda biz bunu peşimize takalım. Sonra da bunu buranın içine sokalım. Evet arkadaşlar, survival moda geçtim. Şimdi buraya bir tane, inşallah patlamazsa, creeper koyuyorum, kaçıyorum. Allah'ın belası, patlama. Patlama lan, git lan buradan. Gel gel gel. As. Tövbe tövbe. Ağzımı bozdu terbiyesiz. Gördüğünüz gibi patladı. O yüzden yeni bir tane deneyeceğiz de bu blok olmuyor. Tamam. Umarım olur.
Yani siz bu mantığı anladınız. Bakın giriyorum. Ve yavaş yavaş boğula boğula. Gördüğünüz gibi zıplayamıyorum çünkü üst tarafta basamağımızı koyduğumuz için şey yapamıyoruz. Buraya çarpa çarpa gebereceğiz. Ne yapalım artık? Buraya yanımıza bir küçük bir creeper alırsak zaten burayı patlatır. Gördüğünüz gibi ölüyoruz ve buradan çıkabiliriz. Sadece biz çıkabiliriz. Creeper falan çıkamaz. Patlama, Allah belanı versin. Allah belanı versin senin. Böyle çıkabiliyor. O yüzden basamak koyuyoruz ki çıkmasın. Lan oğlum. İşte siz mantığı anladınız. İşte siz anladınız artık onu. Oraya girip boğulup ölecektir. Bu yeni model bir şey, modsuz, süper. Ben çok beğendim. Böyle mesela diyelim bunu evinizin önüne kurarsınız. Buraları böyle bilmiyorum artık nasıl bir şey olursa buradan böyle girip yapabilirsiniz. Bakın neden su koyuyoruz? Çünkü adam buradan zıplayıp böyle çıkabilir. Gördüğünüz üzere. Basamak ne geldi ya, bunun adını unuttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kaktüsler de bizi öldürüyor. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir ölmedim lan, ölme ölme ölme. Bay bay. Oha, zombi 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 sesi geldi, zombi sesi geldi. Dur, buralara bir sürü creeper koyacağım. Aa, yağmur yağdı. Ayrıca creeper'lar sudan. Hadi lan, adamsanız gelin lan. Adamsanız gelin oğlum. Lan yapamadım, yapamadım. Trollendim. Oğlum çekilin. Bakın aklıma fikir geldi. Buradan yerimizi açalım. Lan oğlum git lan. Bay bay. Lan oğlum kendimi öldürdüm. Her şey kayboldu. Neredeyim ben? Oo, evime gelmişim, güzel. Güzelmiş lan, çok beğendim. Oo. Evime geldim gördüğünüz gibi. Neredeydim, evime geldim. Çok uzaktaydım, evime geldim. Bay bay.